Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu sorunun yorumlarında çekmiştim zaten bu soruyu ama yani çok basit hatalar yaptığımı gördüm. Farklı hatalar yaptığımı gördüm. Zaten bir yerde hata görmüştüm. Ondan sonra kopmuş zaten soru. O yüzden tekrar çekme kararı aldım. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi arkadaşlar bakın buralara u desek yine olmuyor değil mi? O yüzden arkadaşlar şu dışarıdakini içeri dağıtmamız lazım. Peki nasıl dağıtacağız? Bakın. İntegral 0'dan 1'e diyorum bakın arkadaşlar. Buraya x çarpı diyorum bakın x üzeri 8 diyeceğim. Ama ben bunu kareli şekilde yazmak. X karenin 4. kuvveti, yani 4. kuvveti olduğu için öyle yaptım arkadaşlar. Bakın x küp artı 1'in 4. kuvveti çarpı bakın 5x küp artı 2 dx dedim. Biraz daha düzenleyelim bakın arkadaşlar. Ne yapacağımı söylüyorum bakın. X kare ile bunu çarpacağım. Bakın x ile şunu çarpacağım. Anlaştık mı? Şimdi 0'dan 1'e bakın. X üzeri 5 oldu. Artı ne oldu? X kare oldu. Üzerinde 4 var. Bunu unutmuşum soruda. Daha sonra arkadaşlar 5x üzeri 4 artı 2x dx. Aşağıdan devam edeceğim bakın arkadaşlar. Ne diyeceğim arkadaşlar? Bakın şuna. Şuna u diyeceğim bakın. Rengi değiştireyim. Buna u dediğim zaman bakın x üzeri 5 artı x kareye u dersem her iki tarafın türevini alacağım. Bakın 5x üzeri 4 artı 2x şöyle dx eşittir du oldu değil mi? Yani şurası ne oldu arkadaşlar? Burası du oldu. Daha sonra bakın arkadaşlar 0'dan 1'e u üzeri 4 çarpı du. Bakın arkadaşlar buradakileri değiştirmeye gerek yok, sınırları göstereceğim. U üzeri 5 bölü 5 0'dan 1'e. Ben neye u dedim arkadaşlar? U'yu ne dedim? Buna dedim bakın. X üzeri 5 artı x karenin 5. kuvveti bölü 5 0'dan 1'e. O yüzden değiştirmenize gerek yok. Geriden yazabilirsiniz. Öyle sınırları değiştirmekle uğraşmayın. 1 koyacağım bakın. 1 artı 1 üzeri 5 bölü 5. Ne oldu? 2 üzeri 5 32. 32 bölü 5. Yanlışımızı düzeltelim. Yanlışımızı düzelttik arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kolay gelsin.